Ali Serter'le bugünün gündemi.
Hain terör örgütü üyelerinin açtığı taciz ateşiyle yaralanan Mehmetçik şehit oldu. Suriye sınırındaki çatışmada 7 Şubat'ta yaralanan piyade uzman çavuş Osman Oktay'dan acı haber geldi. Piyade uzman çavuş Osman Oktay açılan taciz ateşi sonucu yaralanmıştı. 33 yaşındaki Oktay tedavi gördüğü Gaziantep Şehir Hastanesi'nde bir hafta sonra şehit oldu. Piyade uzman çavuş Oktay'ın şehadet haberi üzerine İzmir'in Konak ilçesindeki evinde taziye çadırı kuruldu. Bekar olan şehit Oktay, Gaziemir ilçesinde dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısında gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. ABD Başkanı Donald Trump'ın tartışmalı Gazze planı değerlendirildi. Bakanlık kaynakları Suriye'deki son duruma ilişkin bilgiler de paylaştı. Toplantıda Suriye Milli Ordusu'nun kendisini lağvetmesinin ardından Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının da bulunduğu Afrin bölgesinde yeni yönetimin kontrolü ele alması da görüşüldü. Bizim önceliğimiz terör örgütlerinin Suriye'den temizlenmesidir. Sınırlarımızın güvenliği, Suriye'nin tamamında terörün temizlenmesi için TSK'nın Suriye'deki mevcudiyeti devam etmektedir ifadesi kullanıldı. İhtiyaç halinde Suriye'deki Türk birliklerinin yer değişikliği yapabileceğini belirten bakanlık kaynakları, askeri ataşenin de kısa süre içinde Şam'daki görevine başlayacağını ifade etti. Kaynaklar, Yunanistan'ın tepkisine neden olan Türkiye'nin uzun menzilli hava-hava füzesi tedarik sürecine ilişkin de bilgi paylaştı. Bakanlık kaynakları, Meteor füzelerinin Eurofighter savaş uçaklarında kullanılacağını söyledi. Önceliğin her zaman yerli ve milli silahlar olduğunu açıklayan Milli Savunma Bakanlığı kaynakları, yerli Gökhan hava-hava füzesi envantere girinceye kadar Eurofighter uçaklarıyla birlikte Meteor füzesinin de temin çalışmalarının süreceğini kaydetti. Bakanlık kaynakları, Yunanistan'ın ev sahipliğinde devam eden NATO tatbikatı Steadfast 2025'ten Türk Keşif Birliği'nin çekildiğini de açıkladı. Ve terörle mücadele operasyonlarına ilişkin son veriler. Bakanlık kaynakları son bir haftada Irak ve Suriye'nin kuzeyinde 56 teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu.
ABD Başkanı Donald Trump'ın Gazze planına sessiz kalmadı. İki devletli çözümden başka her yol uçurumdur dedi. Sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yapan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, mazlumları toprağından koparmak çok ağır bir suç ve skandal sözleriyle Trump'ın Gazze'lileri topraklarından sürgün etme planına tepki gösterdi.
Filistinli kardeşlerimizi Gazze'den sürüp çıkarma dayatması karşısında sessiz ve suskun kalmak, küresel emperyalizmin vesayetine rıza göstermek, esaret zincirine gönüllü kafa uzatmaktır. Gazze'nin Filistin'den kopartılması halinde ne bölge ülkeleri ne de dünyanın tamamı dirlik ve istikrar bulamayacaktır. Gazze, Gazzelilerindir. Gazze toprağı emlak değildir, imara açılacak arsa değildir. Nitekim şehit kanlarıyla sulanmış ve sahiplenilmiştir.
İki devletli çözümden başka her yolsa uçurumdur. Harici ve dahili hiçbir mihrak bunun hilafına tarihin, coğrafyanın ve egemenliğin açık gerçeklerini güce ve zora dayalı olsa bile çiğneyemeyecektir.
Bahçeli açıklamasında gelinen bu aşamada 5 Ağustos 2024 tarihinde önerdiği Kudüs Paktı teklifinin mutlaka değerlendirilmesi gerektiğini bir kez daha ifade etti. Erzincan'ın İliç ilçesinde meydana gelen 9 kişinin hayatını kaybettiği maden kazasının üzerinden bir yıl geçti. Kazada hayatını kaybedenler bir kez daha rahmetle anılırken CHP Genel Başkanı Özgür Özel, elim olay üzerinden Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'u hedef aldı. Özel, kazanın üzerinden bir yıl geçmesine rağmen yetkililerin ve facianın asıl sorumlusu olduğunu ileri sürdüğü Bakan Kurum'un hesap vermediğini savundu. Özel'in bu mesnetsiz çıkışına Bakan Kurum'dan yanıt geldi. Kurum, Özel'in Türkiye'nin maden kazasına ilişkin tuttuğu yas üzerinden sefil bir propaganda yürüttüğünü vurguladı, cehaletle suçladı.
Hukuk, bilirkişi, ilgili mevzuat cevabı ortaya koyduğu halde hala gerçeği eğip bükmek ya kötü niyet ya da cehalettir. Biz sizi deprem illerinden, afet bölgelerinden iyi tanırız. Deprem turistleri olarak politik müsamerelerinizi yapıp gittiniz. Ardınıza bile bakmadınız. Şimdi de milletimizin bir başka yası üzerinden sefil bir propaganda yürütüyorsunuz. Sizde samimiyetin zerresi olsa Beşiktaş'ta ölüme terk edilen 29 işçimizin, Küçükçekmece'de belediye çukurunda can veren kızımızın, İzmir'de elektrik akımında sokak ortasında hayatını kaybeden vatandaşlarımızın hesabını belediyelerinizden sorardınız.
Kurum, Özel'e bir de tavsiyede bulundu.
Bu işler üçlü masada dedikodu yapmaya benzemez. Size tavsiyem Gölge Genel Başkanı olarak kendi iç hesaplaşmanız arasında harabeye çevrilmiş, şaibeli kurultay tartışmalarıyla yamalı bohçaya dönmüş siyasetinizi ve kariyerinizi kurtarma çabanıza başka malzeme bulun.
Öte yandan İliç'teki maden ocağında meydana gelen kazanın tüm yönleriyle araştırılması ve benzer kazaların önlenmesine yönelik tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırma Komisyonu taslak raporunu tamamladı. Komisyon madencilik alanındaki stratejileri belirlemek amaçlı madencilik faaliyetlerine ilişkin yeni bir kurul yapılandırılması için madencilik politikaları üst kurulu oluşturulması önerisinde bulundu.
Türkiye'nin liderliğinde DAEŞ'e karşı dörtlü koalisyon kurulacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin elindeki YPG, DAEŞ'le mücadele ediyor kozu boşa çıkacak. Suriye'de başlayan yeni dönemle birlikte bölge ülkeleri, YPG ve ABD'nin DAEŞ bahanesinin ortadan kaldırılması için işbirliği yapma kararı aldı. Önümüzdeki günlerde terör örgütü DAEŞ'in tekrar Suriye ve Irak'ı tehdit etmemesi için Türkiye, Irak, Ürdün ve Suriye arasında dörtlü mücadele koalisyonu kurulacak. Dört ülkenin Dışişleri Bakanları, Savunma Bakanları ve İstihbarat Başkanları Ürdün'de bir araya gelerek DAEŞ'le yürütülecek mücadele konusunu masaya yatıracak. Toplantıda YPG-PYD'nin lağvedilmesi ve DAEŞ'le mücadele için atılacak adımlar masada olacak.
Milli İstihbarat Teşkilatı, İsrail saldırıları sonrası gayrimüslim vatandaşlara yönelik eylem girişimlerini engelledi. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın 2024 faaliyet raporuna göre radikal örgütlerle olan mücadele çerçevesinde çok sayıda örgüt üyesi tespit edilerek eylem planları önlendi. Bu çalışmaların yanı sıra İsrail'in Filistin başta olmak üzere Orta Doğu'ya yayılan saldırıları nedeniyle Türkiye'deki gayrimüslim vatandaşlara karşı düzenlenmek istenen eylem planları da etkisiz hale getiriliyor. Raporun paylaşılmasının ardından MİT Başkanı İbrahim Kalın söz konusu raporun giriş kısmındaki süreci değerlendirdi.
2024 yılında radikal örgütlerin sahadaki yapılanmalarının deşifresinin yanı sıra İsrail'in Orta Doğu'ya yayılan saldırılarına bağlı olarak ülkemizdeki gayrimüslim vatandaşlarımıza yönelik eylem arayışları da bertaraf edilmiştir.
İbrahim Kalın, kamuoyuna yansıtılmayan birçok ülkenin istihbarat servisleri ve ajan ağlarının deşifre edilerek casusluk faaliyetlerinin akamete uğratıldığının bilgisini de paylaştı.
PKK, KCK, FETÖ, DAEŞ, El-Kaide ve DAEŞ-KPC gibi farklı ideolojilere ve dış desteğe sahip terör örgütlerinin tüm çabalarına terörsüz Türkiye ideali doğrultusunda geçit verilmemiştir. PKK-KCK ile mücadelede nokta operasyonlarla hedef unsurların etkisiz hale getirilmesi, kritik öneme sahip tesislerin imha edilmesi ve örgütün hareket tarzının deşifre edilmesi neticesinde örgüte büyük darbe vurulmuştur. Radikal örgütlerle mücadele kapsamında çok sayıda örgüt üyesinin tespit edilerek eylem arayışlarının engellenmesi sağlanmıştır.
TÜSİAD'ın ülke gündemi ve yargı ile ilgili eleştirilerine tepkiler ardarda geldi. Sosyal medya hesabından o eleştirilere yanıt veren ilk isim Adalet Bakanı Yılmaz Tunç oldu. Türkiye eski Türkiye değildir diyen Tunç, sivil toplum kuruluşlarının görüşlerinin demokratik hak olduğunu vurguladı. Adalet Bakanı, yargı ve siyaseti yönlendirme çabasının demokrasi ruhu ve hukukun üstünlüğü ilkesine aykırı olduğunu da belirtti.
Yargı süreçleri üzerinde hiçbir baskıyı kabul etmediğimiz gibi yargıyı etkilemeye yönelik her türlü girişime karşı olduğumuzu herkesin çok iyi bilmesi gerekir. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Hiçbir kurum, kuruluş veya çıkar grubu milli iradenin üzerinde değildir.
TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'ın açıklamalarına bir tepki de AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Sözcü Ömer Çelik, ülke gündemine dair değerlendirme yapma hakkıyla siyaseti şekillendirme ve yargıya talimat verme girişimleri birbirinden ayrı hususlar. Aradaki farkı oluşturan demokrasiye bağlılık ve hukuka saygıdır dedi ve ekledi.
Türkiye'de bazı sivil toplum kuruluşlarının bu konudaki sicilleri sorunludur. Geçmişlerinde askeri vesayete ve yargı vesayetine verdikleri destek hafızalardan silinmemiştir. Ayrıca kendi geçmişlerinde alenen meşru hükümeti hedef alma ve görevden gönderme faaliyetleri manşetlerde yer bulmuştur.
Bu nedenle TÜSİAD yönetimi bu ülkede demokrasi mücadelesi verenlerin güven bunalımı deyince ilk aklına gelenlerden birinin neden TÜSİAD'ın yaklaşımları olduğuyla yüzleşmelidir. TÜSİAD, demokrasi konusundaki kötü sicilini geride bırakmak için çaba göstermelidir. AK Parti olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kendisini siyasetin üzerinde gören hiçbir girişime izin vermeyiz. Siyasetin demokratik alanını korumak için eskisinden daha kararlıyız. Elektrik faturaları ne kadar artacak? Vatandaşın yeni döneme ilişkin merak ettiği sorulara açıklık getirildi. Türkiye genelinde 42,2 milyon mesken abonesi bulunurken düzenlemeden yaklaşık 1,2 milyon abonenin etkilenmesi öngörülüyor. Türkiye'de konutlarda aylık ortalama elektrik tüketimi 200 kWh olarak belirlenmiş durumda. Peki yeni uygulama ne kadarlık tüketimi kapsıyor? Uygulama 2024'te yıllık 5000 kWh, aylıksa ortalama 417 kWh'ı aşan tüketimleri kapsıyor. Şu an kullanılan tarifede 417 kWh'in güncel fatura tutarının ne kadar olduğu da netlik kazandı. Mevcut tarifede 417 kWh 1047 lira tutarında. 1 Şubat'tan itibaren geçerli olan uygulamadan yaklaşık 1,2 milyon abone, yani toplam abonelerin %3'ü etkilenecek. Geriye kalan %97'lik kesimin elektrik kullanım tarifesinde bir değişiklik olmayacak. Konut abonelerinin de %97'si yine devlet desteğinden yararlanabilecek. Peki 2024 yılı elektrik tüketimi 5000 kWh'in altında olan mesken tüketicilerinin durumu ne olacak? Bu tüketiciler önceden olduğu gibi desteklerden yararlanmaya devam edecek. Günlük 8 kWh'in altındaki tüketimler %60, 8 kWh'in üzerindeki tüketimler %40 oranında desteklenecek. Elektrik tüketimi fazla olan abonelerin merak ettiği konuysa yeni tarifede ne kadar fatura ödeyecekleri. Devlet desteğinden faydalanamayacak olan aboneler mevcut piyasa takas fiyatına göre %93 oranında artan bir fatura ödeyecek. Elektrik tarifesindeki yeni düzenleme sanayi ve ticarethaneleri de yakından ilgilendiriyor. Bu iki alanın yıllık elektrik tüketim limiti 15.000 kWh olarak belirlendi. Sanayi abone grubunda yaklaşık 20.000, kamu özel diğer gruplarda yaklaşık 565.000 tüketicinin elektrik tüketiminde limiti aşabileceği öngörülüyor. Franchise veren özel okullara sınırlama getirildi. Özel öğretim kurumunun markasını başka kişilere kullandırabilmesi için aynı türde en az 5 kurumu bulunması gerekecek. Plansız artışla sayıları gün geçtikçe çoğalan zincir özel okullara yönelik şikayetler Milli Eğitim Bakanlığı'nı harekete geçirdi. Bakanlık, Özel Eğitim Kurumları Yönetmeliğinde marka lisans sözleşmelerine dair düzenlemeye giderek 81 il valiliğine yazı gönderdi. Düzenlemeye göre kurumun markasını kullandırabilmek için aynı türde okul, özel öğretim kursu, özel muhtelif kurs, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi, sosyal etkinlik ve gelişim merkezi gibi farklı alanlarda faaliyet yürüten en az 5 kurumun bulunması gerekecek.
Söz konusu kurumların her birinin en az 5 yıl boyunca faaliyette olma şartı istenecek. Belirlenen yeterlilik şartlarını sağlayan kurumlara 3 kat sınırla müsaade edilecek. Yani marka en fazla 15 kurucuyla kullandırma hakkına sahip olacak. Daha önce açılmış ve marka lisans sözleşmesi yapmış olanların yaptıkları marka lisans sözleşmesi sayıları yeni düzenlemede de dikkate alınacak. Bakanlık bu adımla özel üretim kurumlarının eğitimi kazanç sağlamak amacıyla salt ticari kaygıyla hareket etmelerinin önüne geçecek. Düzenlemeyle yerel markaların da güçlenerek yükselmesi bekleniyor. Belediye meclis üyesinin kızını terör örgütü PKK'ya teslim ettiği ortaya çıktı. CHP'li belediyelere yönelik yürütülen terör soruşturması sürüyor. Soruşturma kapsamında Kartal, Ataşehir ve Beyoğlu belediye üyelerinin de aralarında bulunduğu 10 şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerden biri de Sancaktepe Belediyesi'nin CHP'li meclis üyesi Elif Gül. Kızı Dilan Gül'ün PKK terör örgütünün Metina bölgesinde faaliyette bulunduğu tespit edildi. Elif Gül'ün eşi Fethi Ahmet Gül'le birlikte 2024 yılında dağ kadrosundaki kızı Dilan Gül'ü ziyaret ettiği belirlendi. Ziyaretin videosu ve fotoğrafları cep telefonu incelemeleri sonucu ortaya çıktı. Gül ailesinin kızlarını 2014 yılında Habur sınır kapısından Metina bölgesine götürdükleri ve PKK terör örgütüne teslim ettikleri tespit edildi. CHP ve DEM Parti'nin kent uzlaşısı işbirliğiyle PKK'nın belediyelere sızdığı ortaya çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından 9 belediyeye yönelik PKK-KCK operasyonu düzenlendi. Operasyon kapsamında Kartal Belediye Başkan Yardımcısı Cemalettin Yüksel ve Ataşehir Belediye Başkan Yardımcısı Livan Gür'ün de aralarında olduğu 10 kişi gözaltına alındı. Yüksel'in HTS kayıtlarına göre terör örgütünden suç kaydı bulunan 313 şüpheliyle iletişim kurduğu tespit edildi. Ataşehir Belediye Başkan Yardımcısı Livan Gür'ün ise Halkların Demokratik Kongresi'nin toplantılarına katıldığı, HDK'nın örgütlenme, propaganda ve delege seçimi gibi birçok alanda faaliyet yürüttüğü kaydedildi. Gür'ün aralarında firari de olan terör örgütü üyeleriyle irtibatlı kişilerle yoğun telefon trafiği tespit edildi. Beyoğlu Belediye Meclis Üyesi Turabi Şen'in de HDK'nın 10. dönem delegeler listesinde yer aldığı, HDK içerisinde faaliyet yürüttüğü bilgisine ulaşıldı. Cumhuriyet Halk Partisi 23 Mart'ta sandıkları kuracak. Olası bir erken seçimde halkın karşısına çıkaracağı Cumhurbaşkanı adayını bugünden belirleyecek. Karar alındı ama kafalar karışık. CHP'de ön seçim kararının yankıları sürüyor. Ön seçimlere katılmayacağını duyuran Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, son olarak sosyal medya hesabından biriz mesajı verdi.
Ancak Mansur Yavaş'ın ön seçime katılmayacak olması Cumhurbaşkanı adayı olmayacağı anlamına gelmiyor. Her ne kadar Özgür Özel önceki gün partisinin grup toplantısında üçlü görüşmeye dair sorun yok, Mansur Yavaş CHP'ye sadık anlamına gelen değerlendirmelerde bulunmuş olsa da edinilen bilgiye göre Yavaş süreci sükunetle yönetmek istiyor. Ama adaylık iddiasını da sürdürüyor. Sadece gününü bekliyor. Yüzlerce koli malzemeyi deprem bölgesine göndermeyip depolarda çürütmüşler. Esenyurt Belediyesi'nde eski CHP'li yönetimin bir skandalı daha gün yüzüne çıktı. 6 Şubat depremlerinin ardından Esenyurt Belediyesi tarafından başlatılan yardım kampanyasına vatandaşlar yoğun destek vermiş, temel ihtiyaç malzemelerinden oluşan yüzlerce koli bağışlanmıştı. Ancak bu koliler bölgeye ulaştırılmak yerine bir depoya kaldırıldı ve zamanla kullanılamaz hale geldi. Yardım kolilerinin üzerinde kampanyayı başlatan dönemin belediye başkanı Kemal Deniz Bozkurt'un ismi ve Esenyurt depremin açtığı yaraları birlikte sarıyor sloganı yer alıyor. Ayrıca belediyenin bütçesiyle yaptırılan konteyner mutfağında Hatay'a ulaştırılmak yerine belediyeye ait bir şantiyede bırakıldığı ortaya çıktı. Depremzedeler için toplanan yardımların depoda çürümeye terk edilmesi büyük tepki topladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin DEM Parti ile Kent Uzlaşısı adı altında ittifak yaparak aday gösterdiği Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, PKK-KCK silahlı terör örgütü üyesi olmak suçundan başlatılan soruşturma kapsamında tutuklanmıştı. Başkentte toplu ulaşıma zam yapıldı. Tam bilet ücreti 26 lira, öğrenci bileti 13 lira oldu. Aylık sınırsız öğrenci abonman ücreti ise 350 lira olarak belirlendi. Açıklama Ulaşım Koordinasyon Müdürlüğü'nden geldi. Söz konusu rakamlar özel işletmecilerin sürdürülebilirlik talepleri ve EGO Genel Müdürlüğü'nün maliyet analizleri sonucunda belirlendi. Bu kapsamda asgari ücretle geçinen ve belediyeden destek alan vatandaşlar için yeni bir uygulama da başlatıldı. Asgari ücret destek paketi kapsamında destek alan kişilerin otobüs kartlarına aylık 50 bin iş yüklenmeye başlanacak. Bu süreçte vatandaşların ulaşım kartlarına banka ve kredi kartıyla bakiye yüklemelerinde herhangi bir komisyon ücreti alınmayacak. Güneydoğu'dan İran'a uzanan 1500 kilometrelik yarık Anadolu'yu tehdit ediyor. Almanya'nın Göttingen Üniversitesi'nden uluslararası bir araştırma ekibi İran-Irak sınırındaki yer kabuğunda yırtık tespit etti. Yırtığın Zagros Dağları'nın altında kalan Arap levhasıyla Avrasya levhasını ayırdığı vurgulandı. Yırtığın Türkiye'nin güneydoğusundan İran'ın kuzeybatısına doğru 1500 kilometre uzadığı belirtildi. Türkiye'nin güneyinde oluşan jeolojik hareketlerin bölgeyi ciddi şekilde etkileyebileceğine dikkat çekildi.
Amerikan istihbaratı uyardı. İsrail'in İran'a saldırması an meselesi olabilir. Endişe veren iddiayı The Wall Street Journal ve Washington Post gazeteleri gündeme taşıdı. İsmi açıklanmayan yetkililere dayandırılan haberlerde birbirinden bağımsız iki ayrı istihbarat raporu paylaşıldı. Benzer iddialara yer verilen bu raporlara göre İsrail ordusu İran'a yönelik geniş çaplı bir saldırı hazırlığında. Hedefte ise İran'ın nükleer tesisleri var. Basına sızan raporların ilkinde Trump'ın göreve geldiği ilk günlerden bu yana İsrail ordusundaki artan hareketliliğe dikkat çekiliyor. Koordine saldırı ve hava tatbikatlarını artıran İsrail'in, İran'ın son dönemdeki zayıf konumunu fırsata çevirmeye çalışacağı düşünülüyor. Aynı rapora göre İran'ın nükleer tesislerinin hedef alınması beklenen büyük saldırı an meselesi olabilir. İsrail'in önündeki tek engelse ordunun bu ölçekteki bir saldırı ve ardından gelebilecek misillemeyle etkin şekilde başa çıkabilecek kaynağa sahip olmaması. Bu nedenle de İsrail'in ABD'nin tam onayı ve desteğini almadan böyle bir eyleme kalkışmayacağı öngörülüyor. Basına sızan bir diğer rapordaysa iki olası saldırı senaryosuna işaret ediliyor. Bunlardan ilki uzaktan saldırı seçeneği. İsrail uçaklarının havadan fırlatılan balistik füzelerle İran hava sahasına girmeden nükleer tesisleri hedef alabileceği öngörülüyor. Daha riskli olan ikinci seçenekse direkt saldırı. İsrail'in 26 Ekim'de İran'a düzenlediği saldırı benzeri bu plan, İsrail jetlerinin İran hava sahasına girerek nükleer tesisleri vurmasını içeriyor. Ancak her iki seçenekte de ABD'nin İsrail güçlerine havada yakıt ikmali, istihbarat, gözetleme ve keşif şeklinde destek sağlaması kritik öneme sahip. ABD'li istihbarat yetkilileri de Trump'ın İran'a yönelik olası bir saldırıya onay verme olasılığının Biden'dan çok daha yüksek olduğu görüşünde. Cumhuriyetçi liderin İran'a yönelik son açıklamaları da Beyaz Saray'ın İsrail'e yeşil ışık yakabileceğine işaret eder cinsten.
Ali Serter'le bugünün gündemi.